Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftadayız. Haftamız güzel geçsin. Evet, Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili Başaklar. Evet, bu hafta sanki böyle parasal konular gündeminizde olacak. Böyle şunu diyeceksiniz: benim param, benim sahip olduğum param. Ya da işte ne bileyim borçlar, alacaklar gündeminizde olacak veya ne bileyim işte atıyorum siz Başak kadınıysanız aile bireylerinden biri ya da ilişkili olduğunuz kimse bu. Biriyle ilgili borç alacak bir erkek de olabilir. Bir Başak erkeğsiniz, bir kadınla olabilir. İşte ne bileyim borç almışsınızdır, borç vermişsinizdir. Onlar konuşulabilir. Abla, kardeş neyse bu. Sanki böyle gündeminizde ama sanki böyle karşı cinsle ilgili çıktı. Yani siz Başak kadınıysanız bir erkekle, Başak erkeğiyseniz bir kadınla. Borçlar, alacaklar, bana bunu ver, işte şunu yap bilmem ne ya da işte ayrıldıysanız eşiniz, ayrıldığınız kişi işte nafakayı niye yatırmıyorsun diyebilir, şu olabilir, onlarla ilgili ya da artırılmasını isteyebilir. Bir takım yani parasal anlamda bir de siz sanki böyle olan şey böyle isteyeceksiniz. Yani ya bana borcumu ver demediniz şimdiye kadar. Bana borcunu ver artık ben sıkıştım diyebilirsiniz birine. Rahat bırakıyordunuz, söyleyemiyordunuz ya da Başak için için istiyordur da söylememiş olabilir. Sanki böyle çünkü bir Başak'ın parası açıkçası kıymetlidir. Yani bu net. Yani vardır arada farklı olan arkadaşlar Başak olup da ama genel itibariyle böyledir. Yani kafasında düşünür onu. Sanki böyle durumlar olacak. Bunlarla ilgili ya da pürüzlü bir şey varsa, işte birinin size borcu varsa bu kişi borcunu ödeyebilir. Bu da olabilir. Hiç siz bir şey söyleyemeden borç da ödenebilir. Sanki böyle paralar benim param, benim, yani böyle şey olacaksınız ya ben parama sahip çıkmalıyım, işte isteyeceğim paramı ya da şu olabilir, hakkınız olan şeyi isteyeceksinizdir. Yani ne bileyim bir miras olayınız varsa işte bunun için şey yapacaksınız, mücadele edeceksiniz. Sesiniz soluğunuz çıkmıyordu. Şimdi sanki böyle paranıza sahip çıkmak, benim param demek, benim evim, benim, ben şeyiniz olacak yani. Benim sahip olduklarım diyeceksiniz. Daha çok maddi anlamda bu. Yani bu bir evde olabilir, bir arabada olabilir, bir nakit bir para da olabilir. <clears throat> Bu durumda olacaksınız.
Ve şimdiye kadar böyle Başaklar genelde böyle hani çalışkan olurlar. Hani tembellik gösterenler de vardır bence Başaklarda ama hani ya da işte belli bir şey çalışıp tamam aman bitti falan diyebilirler. Böyleleri de vardır. İlla harola gürele hepsi full çalışıyor değil ama yaptığı işi iyi yapmaya çalışırlar. Sanki böyle bir şey diyeceksiniz ya, keyif. Ben artık ya yeter bu kadar koşturdum, yeter bu kadar uğraştırdım deyip siz her anlamda kendinize döneceksiniz. Şimdi böyle keyif yapmak isteyeceksiniz. Aman işte gideyim şurada şunu yiyeyim, yapmıyordunuz belki onu, ama kimseden fayda yok. Böyle bir sanki böyle kendinize döndüğünüz zamanlar olacak sevgili Başaklar. <clears throat> Pardon. Sizin öğrenmeniz gereken şu, eğer öyle bir Başak Burcuysanız ki genelde Başaklar duygu insanı olmazlar. Doğruya doğru. Şimdi daha çok böyle şey olabilirsiniz ya, böyle duygusallaşmaya mı başlayacaksınız? Ya da işte duygusalsanız katılaşmaya mı başlayacaksınız? Böyle bir değişik bir ruh haline bürünüyorsunuz sanki. Bir erkekten haber alıyorsunuz. Böyle kirli sakalı varmış gibi böyle bir erkek size bir konuda bir haber, yani bir şeyin haberini veriyor ya da işte kendiyle ilgili de olabilir bu kişinin. Ya da işte sizinle bir konu vardır, onunla ilgili de olabilir ama burada bir sıkıntı gördüm ya. Ya bu erkeğin bir sıkıntısı var. Size bunu anlatacak. Ya da işte konunuz sıkıntılı bu kişiyle. Böyle bir durum var. Yani böyle bir çok iç açıcı bir durum gibi gelmedi. Yani vereceği haber ya da söyleyeceği şey güzel bir haber gibi gelmedi. Ya da işte dediğim gibi kendi çapında sıkıntıları olan biri olabilir. Burada bir yıldız gördüm. Güzel bir şey. Başarı elde edebilirsiniz. Eğer şöyle bir Başak Burcuysanız, uzun zamandan beri mücadele ettiğiniz bir konuda başarı elde edebilirsiniz. Okulunuzda başarı elde edebilirsiniz. Ya da ne bileyim bir yükselme olabilir. Çalışıyorsunuzdur. İşinize terfi alabilirsiniz. Yani yükselme, yani bir başarı var hayatınızda. Gerçekten bu konuda mücadele eden başaklar varsa bunların mükafatını alabilirler. Yani bir ödül alabilirsiniz. Bir yücelme, bir yükselme durumunuz var. Ya da devlet dairesinde beklediğiniz bir problem, bir konu varsa bununla ilgili güzel sonuç alabilirsiniz. Bir ne bileyim hastaneyle ilgili, hastalıkla ilgili bir olumlu gelişme olabilir, bir davayla ilgili olabilir ya da başka bir şey. Yani bir güzellik var hayatınızda. Yani yücelme, parlama durumu da var.
Bir sonlanma olacak ama hayatınızda, yani ilişkiniz mi, işiniz mi ya da bekarsanız haneden ayrılıp evleneceksiniz, hanenizden ayrılacaksınız. Orada bir bitiş var. Kötü giden ilişkisi olan, evli olan başaklar ayrılmak gibi bir durumu da olabilir. Yani bir bitiş var hayatınızda bir taraftan da. Ama bu negatif olan bir şey bitiyor yani. Öyle düşünün. Yani güzel olan bir şeyiniz bitiyor diyemem. Negatif olan bir durum. Yani artık böyle yürümüyor, gitmiyor. İlişki, iş, neyse bu. Burada bir bitiş var. Yani herkesin hayatı farklıdır. Yani bir başak, bu bir başak falının yorumu ya da her başak aynı değildir. Her başakın hayatı da aynı değildir. Yani öyle düşünün. Negatif giden durumları olan başaklarda bitiş olabilir. Güzel, doğru giden ya da ilişkisi ya da hayatı doğru giden, bu konuda böyle güzel işler yapan başaklara da mükafat var tabii ki. Ne yapıldıysa o. Yol yapacaksınız. Kısa kısa yollar. Yani bir koşturmanız olacak sizin. Güzel bir koşturma. Hane içinde böyle bir takım güzel haberler var. Koşturmalar var. Bir de sanki böyle bir dedikodu konuşulacak hanede. Böyle ya o onu yapmış, bu bunu yapmış falan gibi bir konuşma olabilir. Hanede böyle bir hani böyle gereksiz bir konuşma aslında bu. Hani büyütülmüş saçma sapan bir konuşma, dedikodu tarzında bir konuşma olacak hane içinde. Bu dışarıda da böyle bir durum var ya. Ya sizinle ilgili dedikodular yapılıyor ya da işte sizin hanenizde dedikodular yapılıyor. Bu başka diğer taraf konu olan kişiler duyabilir. Biraz sorun olabilir. Çok büyük bir sorun değil ama biraz böyle bu dönem böyle dedikodu bilmem ne o durumları olabilir. Ya Başak Burcu açıkçası yapar. Çaktırmadan çaktırmadan yapar. Yani yapar. Erkeği de yapar bu arada. Yani konuşmayı sever. Bak, yani böyle sessiz falan dururlar ama Başak Burcu yapar. Kadın da öyle yapar yani. Ama bakarsınız hiç çaktırmazlar. Böyle sakin, sessiz alttan alttan yaparlar yani. Ya da işte bilgi alırlar böyle çaktırmadan çaktırmadan. Her burcun iyisi kötüsü var. Başak'ta da Başak erkeği de meraklıdır. Gerçekten. Ya zaten Merkür erkeği de kadını da öyle. Ama hiç anlamazsınız bu arada. Konuşur. Mesela takıldı mı takılır bir Başak erkeği. Hani uzatır yani. Böyle durumlar da var. Hani genelde erkekler yapmaz gibi olur ya hani Başak erkeği biraz öyledir.
Sanki böyle bir konu var. Yani Başak erkeği için söylemiyorum sadece bunu. Hanenizde konu neyse siz değilsinizdir ya da Başak kadını da o sınızdır ama hanenizde bir şey konuşulur. Bir şey söylersiniz işte o kişinin kulağına gider. Yani bu illaki şey anlamında söylemiyorum. Bunu hani siz yapıyorsunuz ya da siz yaptınız sizin konunuz ya da başka birileri sizin dedikodunuzu da yapabilir yakın çevrenize, çevrede. Çünkü bu dedikodu, bu konu dışarıya da taşıyor ya da dışarıdan içeriye geliyor ya da içeriden <laughs> dışarıya çıkıyor gibi bir durum var. Birazcık böyle sevimsizleştirebilir belli bir süre ama önemli bir şey değil zaten. Yani saçma sapan bir şey zaten. Birilerinin hayatında böyle didiklemek zaten saçma da olabiliyor işte insanlık hali. Güzel bir hafta olsun sevgili Başaklar. Hoşça kalın.